Herkesten merhaba arkadaşlar. Coşkulu başlama. Bebek aldım. Açacağım sizlere. Şimdi önce makasımla hemen şunu bebeği kesmek istiyorum yerinden. Görelim mi ama, değil mi? Kestim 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 kestim. Wow. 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 Voila. Bakar mısınız şu bebek şirinliğine bir bakın ya. Şunun güzelliğine bir bakın ya. Bu benim benim benim. Arkadaşlar bayıldım. Ve almak isteyen arkadaşlarımız kesinlikle alabilir. Nereden aldığımı söylemek istiyorum arkadaşlar. Ben ee, şeyden aldım. İza Bel'den Bey midir Bel midir? Ankamall'dan aldım arkadaşlar. Türkiye'de var yani bu bebeklerden. Bebeği kenara koyup aksesuarlarını açmak istiyorum. Kutusu da şu şekilde arkadaşlar. Açmak istiyorum. Hadi başlayalım. Ama yemekçi mi ne? Süslemeci mi anlamadım yani. Anlamadım gitti, anlamadım gitti, anlamadım gitti. Bant yer mi? Yokmuş. Anlamadım gitti, anlamadım gitti, anlamadım gitti. Bir dakika, bantını açmaya çalışıyorum. Açtım açtım, yori yori. Kori kori. Makas. İş bizi zorladı arkadaşlar. Şimdi hepsini bir yerlerine koyalım. Baştan açalım. Çünkü böyle olmaz ki bu arkadaşlar. Fırlamış bir tanesi. Böyle kutu. Evet arkadaşlar, hazır. Şimdi baştan gerçek açıyorum şunu. Hiç dağılma. Tabaklarımız dağılmış arkadaşlar. Kesin. üç, iki, bir. Ay arkadaşlar hemen açalım. Basitçe açalım. <laughs> Komediyiz arkadaşlar ya. Şimdi ben şu tabaklardan başlamak istiyorum şekilde. İşte böyle. Sepetiniz şu şekilde çok tatlı, zikzaklı, gri bir, aman zikzak diyorum, kareli güzel bir sepetimiz var. Üç tane minnak elmamız var. Şunu çıkarmak istiyorum. Aa, bu kafasını arkadaşlar düz tutmak için herhalde. Bu bendedir.
Arkadaşlar daha nereye uçtu? Arkadaşlar bu minik elmalar başımıza bela olacak. Koyalım direkt. Öbürünü biraz şimdi alayım. Arkadaşlar bunlar başımıza bela olacak. Geldim. Üç tane kırmızı elmamız var. Bir tane yeşil bir şapka bir kabımız var. Çünkü de çiçekli. Çiçekli diyorum, yaprak gibi şeyler desenli. Şöyle düzenlemem. İçine elma. Devam etmek istiyorum. Şöyle bir tenceremiz var. İçine sığabilecek elmamız var. Şu anda içine bir tane atsam sığar mı ki? Sığar aslında. Kafamda kentsel dönüşümler, içinde bir yerde gülüşümler. Kafamda kentsel dönüşümler. Devam ediyorum arkadaşlar. İşte. Tamam. Bir tane de tenceremiz var. Şekilde. Devam etmek istiyorum. Barbekü sosu mudur nedir? Bal herhalde bu ya. Çıkartamıyorum. Neyse, ekmekten devam etmek istiyorum. Bir dakika. Üç tane el, el ekmeğimiz var. Dizmek istiyorum onları da. İki kutu sütümüz var. Çıkartamadan direkt söylüyorum. Şu da her yere fırlıyor ya. İki kutu sütümüz var. Süt müdür nedir artık bilemiyorum. Evet, devam etmek istiyorum. Şurada çıkartamıyorum. Balık. Üstünde balık resmi var. Görüyor musunuz bilmiyorum ama. Şimdi kafamda kentsel dönüşümler, bezelye. Üçüncüsünü alıyorum. Durduk yere niye bağırıyorum ben videolarda anlamıyorum. Bu bezelye ya. Öbürü ne? Bu da bezelye. Anlamadım hiçbir şey. Neyse. sekiz dakika oldu neredeyse. Hızlıca devam etmek istiyorum arkadaşlar. Bu yemek malzemeleri bana beni çıkartmakta bayağı oyaladı. Arkadaşlar artık ne yapabilirim? Ağzımda şaşırmıyor. Tamam. Tamam, bu çıktı. Bak.
Öbür tarafa fırlamış. Tamam, bu da oldu. Mor kaplı. Dönüşümler. İçimde bir yerde dönüşümler. Her şey fırtladı derken. Aynen, çok iyi oldu bu. Şunu attım çöpümüze. Şöyle dört tane vazomuz var. Vazo mudur nedir? Bir tane de böyle kırmızı var. Fındık kilsel dönüşümler. İçimde bir yerde dönüşümler. İşte çıkartamadığım bal herhalde. Şöyle bir balımız var. Şunları geriye itmek istiyorum. Çünkü asıllık geliyor. Bu biraz zor olacak kutuda şekillerde. Ne düştü? Ay ne ya? Bunu ben açmadım arkadaşlar ya. Değişik bir şey. Bir bakayım kutunun arkasında göstermesi gerekiyor. Tamam tamam. Arkadaşlar bulamadım. Neyse şöyle bir aparatımız çıktı. <gasps> Yok bulamamış. Bir anda şaşırdım böyle. Ben şunu, şunu çıkartıyorum bu. Arkadaşlar daha kırtasiye malzeme var size daha durun. Arkadaşlar bunlar çok zor. Bebeği. Mizin süslenmesi lazım. Yok. Arkadaşlar ben bir dakika yardım alıp geliyorum. İkinci video çünkü iPhone'larda durdurma yok arkadaşlar.